İçimin çocuğu hüzünde şimdi. Bürünmüş, geçmiş örtüsünün alınganlığı içinde. Bitmeyen umutları uzak düşlerde. İç dünyası enkaz. Toprağa yeni atılmış bir mezar sessizliği. O mezar ki zirvede esintili bir rüzgarın koynunda gizli. Gariplik kokuyor toprağı. Eksik kalan bir şeylerin simsiyah hüznü. Son yolculuk acılı elbet. Herkes için anlamı başka. Benim bakışım her sonun bir başlangıç olduğu yönünde. Doğaya dönüyor insan öldüğü anda yeniden renklenip yeşili, alı, moruyla. Büyük bir boşluksa geride kalan, nedeni tam da anlaşılmayan içimin çocuğu hüzünde şimdi. Sevgi Erol Öcal, yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir.